Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sevmediğim demeyelim de hoş görmediğim 5 tane araba inceleyeceğim. Ve abone olup like atmayı unutma. Şimdi bunu çekelim. Ondan sonra şu arabalı bir uzaktan görün. Hatta şöyle değil de şöyle kenara çekeyim. İlk aracımız. Tık. Evet. Direkt böyle yakından geldim. Şimdi arkasına bakıyoruz. Detay var mı? Var. Okey. Tabii kamera netlerse göstereceğim. Şurada ne? Ha, şurada var. Önde var mı? Yok. Logosu var ama. Bir kere arabaya bir üstten bakın. Çok uzun. Bakın. Yoksa bana böyle geliyor ya. Çok uzun değilmiş ama şöyle yandan bakın, arkasına baksanıza. Bakın ismi ne bu araba? Bakayım ben çünkü tam net demeyecek galiba. Şurada ismi yazıyor. Bak McLaren'a bu yakışmıyor. Mor rengi. Arka detayları, farları var. Okey. Ama araba arkası çok kötü. Zaten bana göre jant bu jant uymuş, bu jant uymamış. Zaten üstü anlamadığım derece kötü. Farları önde yok. Ben bu aracı sevmiyorum. Bak, Camaro. Camaro sevilmez mi demeyin. Bazı Camaro'lar sevilmez. Hatta hemen şöyle bu Camaro'nun özel bir şeyi var. Enes Batur kaza anı. <laughs> Bu Camaro ile gerçekleşti. Evet, kesinlikle real. Real. Arkada çıtır hasar. Hani çıtır hasar var. Kesinlikle çok büyük bir hasar yok bence. Enes Batur kaza olduğu için araba hasarlı. 4 çıkış egzoz. Arkada plaka yok. Far yok. Hiçbir şey yok. Ve ağaca çarptığı için de gerçekten büyük hasarlar var. Yani büyük diyorum, çıtır hasar işte. Ve birazcık şuradaki görüyor musunuz? Siyahlık var. Şurada var. Bayağı bir yerde var. Önde farı yok. Izgaralığı var. Okey. Altı sadece şuraya yapılmış. Şuraya da hadi yapalım yapalım yapmayalım arasında kalmışlar. Turuncu düz çizgiler var. Yanında da 17 yazıyor. 17 deyince aklıma Ronaldo geliyor. Eski numarası olarak. Bunu birçoğunuz sevecek ve bu videoda iki tane Ford Mustang var.
İlk Ford Mustang'imiz. Çok sade, üstü açık ve bence kötü duruyor. Önde bir çıtır hasar var. Izgaralığı var. Farları yok. Arkada da çıtır hasarları var. Koltukları okey yapılmış da hiç güzel değil. Baksanıza. Şurada düz yapıştırmışlar. Camları böyle. Bunları böyle. Şöyle. Lastikler. Lastikler uymuş. Hot Wheels yazıyor şurada. Ben beğenmiyorum aga bu arabayı ya. Ve hani Ford Mustang geliyorsa Ford Mustang derken araba değil kart kazandınız. Abone ol, like at. Evet, şimdi Ford Mustang'imiz geldi. Hatta şurada minik bir gözüksün. Abone ol, like at diyor. Ben demiyorum. Ford Mustang diyor. Şimdi çok açık bir mavisi var. Bunları nasıl göstereceğim bilmiyorum. Çok arkasında yani lamba boyanmamış. Önde yok farları. İçin şuradaki cam ikisinde de yok, yani açık. İçi gözüküyor bak, içindeki daha çok şey yapmışlar. Önünde düz, sade ve çok uzun. Araba karşılaştırması uzunluk. Baksanıza. Çok sade bir araba. Bunun neyini anlatabilirim ki? Yanda siyah çizgiler var. Orada maç 1 yazıyor. Lastikler oymuş. Şurada Hot Wheels yazıyor. Aynısı burada da yazıyor. Bu araba da çok sade ve çok uzun olduğu için sevmiyorum. Son arabamız sarı bir tane. Altına bakalım. İsmini ben de bilmiyorum. Bırak. Ters tutuyorum çünkü. Time Tracted yazıyor. Şurada. Hatta daha iyi anlamanız için gösterebilir miyim? Şurada netleyecek mi acaba? Neyse ben okuyorum. Time Tracted yazıyor şurada. Gördüğünüz gibi netledi. Plastik.
Burası plastik. Altı da birazcık demir. Kırmışım. Bu arabayı kırmışım. Göstereyim hatta direkt. Gördüğünüz gibi. Şurada bir yamukluk var gördüğünüz gibi. Yamukluk var mı yok mu? Ben onu anlamadım. Az önce vardı, şu an yok. Bir bakayım. Ya galiba yok ya. Arkada var galiba. Bilmiyorum ya. Biraz önce bak şurada 4 yazıyor. 4 numaralı. Bir şeyler yazıyormuş da silinmiş. Yanında kocaman hotwheels. İçerisi gözüküyor. Parlıyor içerisi. İçerisine hatta bir göz atalım. Evet, koltuk gözüküyor. Şimdi evet. Arkadaşlar bir talihsiz olay yaşandı. Annem bana bir şey dedi ama sıkıntı yok. Evet, şu arkasını göstermeye bile gerek yok. Bomboş. Bu arabayı da sevmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Baksana şimdi de bile fark var. Bu videomda tam tamına 5 tane araç inceledim. Abone ol, like at. <laughs> Şaka şaka, hep yapmayacağım. Evet, burada Enes Batur kaza var. Yani Camaro. Burada iki tane Ford Mustang. Time Tracked yazıyor. İsmini bilmiyorum. Bekler. Yani Time Tracked ismini bilmiyorum. Çünkü aşağısında yazmıyor. İki tane Ford Mustang, bir tane Enes Batur kaza Camaro, bir tane de bak Bekler'i izledim. İzledim diyorum. Çok pardon. Şey yaptım. Yani şöyle diyeyim. Bunları inceledim. <laughs> Ya az önce ve videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.